Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Red Ball'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gerçi ilk defa oynuyorum da oyunu, neyse. Hızlıca geçelim orayı. Oyunu bir aralar oynardım. altı yedi yaşındayken. Şu an on yaşındayım. Gireceğim yani. on diyebiliriz. Eylül'de. Bu arada arkadaşlar abimin kanalının açıklama linkini de koyacağım. Abone olursunuz. Benim gibi zaten abimin kanalı. Hatta daha güzel oyunlar çekiyor. Ayrıca PlayStation oyunları var. İnterneti kapatmam lazım. İnterneti kapattım da şimdi bu bug'a girecek. Aç. Bir dakika, videoyu bitsin geliyorum. Arkadaşlar reklam bug'a girmişti, olmuyordu. Bak bu da bug'a girdi. Tamam arkadaşlar, şimdi interneti kapattım da geldim. Hı. Burada kalmıştım ve bir anda reklam çıktı. Hop. Bu oyunun da aranızda oynamayan yoktu. Şimdi izleyin. Bunu ben bir türlü iteleyemiyorum. Sonradan yöntemini anladım. Yöntem bakın bu. Gel bili bili bili. Gel. Hop. Yöntem buymuş arkadaşlar. Şimdi bunu öldüreceğim. Bunları öldürünce bu arada şeyimiz artıyor. Bunu buraya taşıyayım. Arkadaşlar bu arada yüzümü göstermemi istiyorsanız anca on bin abone. O zaman gösteririm yani. Ne zamandır kanalı açmışım, sadece yirmi bin aboneyim. Ay yirmi bin diyorum. yirmi. İstemiyorum yani o kadar kalsın. Emek var kanalda, emek. Emek var. Hayır. Hehe boy. Daha fazla böyle oyunları isterseniz mini game'e benzer oyunları atarım yani videosunu. Yorumlara yazın Yeter. Arkadaşlar abimin kanalının linkini koyacağım bu arada. Kanalı efsane. Benimkinden daha iyi. <clears throat> Zaten bazıları benden görüp abone olmuştur belki. Sanmam. Sanmıyorum. Ay öncen burada hep bunu koymadan zıplardım. Sonra da öldürdüm. Sonra da derim ki niye ölüyorum. Sonra da oyundan çıkardım. Oynamazdım. Çıktım yani o zaman. Reklam falan baksanıza ne kadar. Gel. Ha, anladım. Hayır ya. Neyse boş ver, almayacağım. Hadi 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 hadi. Tamam. Bu ne? O mu? Değil. Bunu buraya at. İnşallah yapabilirim. Bir aralarda bunu yapamazdım. Çıldırıyordum. Hep yanlış yöne atardım abi bunu. Ama hep. İnsan nasıl sinir olmasın? Buraları altı yaşındayken yapardım. Bunlar çok güçlü. Bunları öldüreceğim. At. E. Ben de böyle. Heh, tamam. Tamam. E, buradan he oraya zıplayacağım değil mi? Oo, güzel fikir. Tamam. Şimdi Can, can diye bir bakın resetledim. Yüzde yüz ve aynı şey.
Diye. Çok mantıklı. Ben daha altı yaşındayken bu oyunu bitirebilirdim de. Çok, çok hızlı değil tabii ki. O zamanlar bottum bot. Onlar galiba dünyadaki tüm topları şey yapıyordu. Kare. Ve kötü oluyordu sanırım. E bunu alıp böyle de yapamıyor. E anladım. Anladım. Öyle eğlenecek bir şey değilmiş. Ya e eğlenecek değil. Heh. Hayır. Heh. Tamam. Oldu. Ya senin ben. Heh. Ne var? Hmm. Ben de yedim. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Ya. Hayır, hayır. Orada var mı? Şöyle. Ya burada da her zaman ölüyor. Hala da ölüyor. Şöyle Ay. Üçten ama oldu. Alamadık.
Ah! Sen bir öl. Bak. Huhu. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Bay bay.